Merhaba arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile kasma sorunu videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 240p 60 FPS config'ini bugün sizlere veriyorum arkadaşlar. Patates grafik arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar YouTube'da patates grafik fazla yok arkadaşlar. Ben de dedim sevgili takipçilerim için bir patates grafik videosu çekeyim dedim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, config 60 FPS'i destekliyor arkadaşlar. 1 GB, 2 GB RAM arkadaşlar için öneririm. Benim cihazımda şu an 2 GB RAM var arkadaşlar. 2 GB RAM'li bir cihaz arkadaşlar benim cihazım J7 2016 ve cidden arkadaşlar bu config oyunda bayağı akıcılık sağladı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere kasma, donma vesaire yaşanmayacak arkadaşlar. Bootcamp gibi yerlere atladığınızda kasmalardan kurtulacaksınız arkadaşlar. Bootcamp gibi yerlerden kolaylıkla çıkabilirsiniz arkadaşlar bu config sayesinde. Şöyle arkadaşlar patlama sahnesini de görelim. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar kasma, donma vesaire yaşamadık arkadaşlar. Bu configlere çok emek veriyorum arkadaşlar. Video bir saniyenizi ayırıp kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere uzağa renderlamada da bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Araçlar vesaire her şey gözüküyor arkadaşlar. Sıkıntı yok yani arkadaşlar. Bu config'i bence indirin arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz üzere lag falan girmiyor arkadaşlar. Kasma sorunu sıfır. Şöyle bir yüksekten aşağı atlayalım. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar kasma vesaire yaşamadık biz arkadaşlar. İnşallah siz de kasmalarınızdan, donmalarınızdan kurtulabilirsiniz. Birkaç arkadaşımız yorumlarda belirtiyor arkadaşlar. Abi kurulum nasıl, kurulum nasıl arkadaşlar, videonun sonuna kadar izlemiyorsunuz. Sonra abi kurulum nasıl, kurulum nasıl diye soruyorsunuz arkadaşlar. Kurulum videonun sonunda arkadaşlar yani oluyor. Bu da buradan bilgi olsun arkadaşlar. Yani şöyle sıkarken donma, dürbün açarken drop girme gibi vesaire durumlar yok arkadaşlar. Şimdi config'in kuruluş aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, config'in kuruluş aşamasına geçelim. Öncelikle sizde S dosya yöneticisinin inli olması lazım. İnli değilse Google üzerinden APK olarak indirebilirsiniz.
S dosyaya girelim arkadaşlar. Şimdi dahili depolama Download ve benim size açıklama kısmında vermiş olduğum 240p 60 fps config arkadaşlar. Metin diyoruz. Sadece bu sefer diyoruz. Burada config çıkacak arkadaşlar. Düzenle seçeneğine basıp ekranın herhangi bir yerine uzun basalım arkadaşlar. Tümüne basalım ve kopyala seçeneğine basıyoruz arkadaşlar. Geri geliyoruz. Android'den data. Buradan PUBG Mobile klasörünü buluyoruz. Buradan Files, Yo4 Game, Shadow Tracks, Shadow Tracks, Save, Config, Android ve burada en aşağıda User Custom yine var. Sadece bu sefer diyoruz. En baştaki düzenle seçeneğine basıp arkadaşlar belirli bir kısma kadar çekmemiz lazım. Şurada arkadaşlar başka profile yazıyor. Onun bir tık üstüne geliyoruz. Yapıştır diyoruz. Ve kaydet seçeneği size açık olacaktır. Şuradaki seçenek arkadaşlar. Config bende kurulu olduğu için açık değil arkadaşlar. Bunları yaptığınız takdirde PUBG Mobile'da kasma sorunuzdan kurtulacaksınız arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup videolar like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.